Ben, ben dedi üstünüm dedi ya. Sen beni ateşten yarattın dedi. Ben Türk'üm. O Suriyeli, o Iraklı, o Pakistanlı, o Sri Lankalı. Ben üstünüm. İşte bak tepe taklak gitti şeytan. İşte içimizdeki o arketipleri, o içimizdeki o gölge varlıkları, kibirli olan gölge varlıkları biz de hayat sahnemize almayalım. İçimizde tevazu sahibi gölge varlıklar var. Gölge var, yani işte cahiliz, anlatıyoruz bir şeyler, boş ver, idare et. İçimizde gölge varlıklar var güzel kardeşim. O gölge varlıklar, o iyilerini biz hayat sahnemize almaya çalışalım. O gölge varlıklardan iyileri hayat sahnemize alırsak bize rahat ederiz. Huzurlu yaşarız. Olay o. Onun için inşallah kardeşlerim, Hazreti Allah inşallah e, bizleri o doğru yolda yürüttüğü e, kullarından eylesin. Hazreti Allah kendisine gerçek manada aşk ile, aşk ile muhabbet eden, iman eden ve aşk ile ibadet eden e, kullarından eylesin. E, çünkü kurtuluş anca orada aşk ile yapılırsa bir şey gerçekten e, o huşu diyoruz ya, namazda huşu değil mi? Abi namaza duruyorsun böyle Allahu Ekber diyorsun. Ah böyle bir huşu içerisindesin ve her şeyi unutuyorsun. Bir öyle namaz kılmak var. Abi bir de Allahu Ekber diyorsun. Abi bizim işte bizim kıldığımız namaz gibi abi. İşte bankaya gideriz. İşte <laughs> artık abi neler geliyorsa insan aklına. Abi bir bakmışsın namaz bitmiş abi. Ana ne zaman bitti arkadaş, ben ne okudum ya? <laughs> İnsanın ne okuduğundan haberi yok. İşte o işte kalbimizdeki maalesef o nefsimizin o düşük çakrasında yaşadığımız zaman bunlar oluyor. Ama nefsimiz o çakralarını yükseltirsek eğer, işte o mülhemeye geldiğimiz zaman başlar aşk. Mülheme makamına geldin abi, artık üçüncü makama, o artık sınıra yaklaşıyorsun ya. Oo. Abi sınıra yaklaştın mı artık aşk. Abi dünya mı salla gitsin dünyaya ya. Ya evde, arabaydı, mal, mülktü abi yok. Baklavaydı, börekti. İnsan umurunda olmuyor o zaman. Ya. Eyvallah tabii ya, bak la ilahe illallah zikri İmam Rabbani Hazretleri ne diyor? Zikirlerin şahıdır diyor. Zikirlerin şahıdır diyor. La ilahe illallah. Arkasına bir de Muhammed Resulullah eklerseniz diyor. Bakın. Kibriti ahmer olur diyor. Manevi kapılar açılır diyor İmam Rabbani Hazretleri. Onun için la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Böyle zikir yapmak çok çok daha etkisini görürsünüz. Eyvallah.